Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. En son bir kısa video çekmiştim. Kısa videoda kursa yazılan öğrencilerin hakları diye bir kısa video çekmiştim. Kısa olduğu için tam teferruatlı anlatamamıştım size. Çok yorum geldi. Hocam bizim ilimizde 7 saat kurs veriyorlar, 8 saat direksiyon dersi veriyorlar. Hayır arkadaşlar. Kurslar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı faaliyet gösteren tüzel kişiliktir. Denetlemesi, her şeyi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır. Sertifikayı kim verir? Milli Eğitim Bakanlığı verir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın, bunu unutmayın. Milli Eğitim Bakanlığı yönetmelikler çerçevesinde sürücü kurslarını yönlendirir. Sürücü kurslarına gidiyorsunuz, kaydınızı yaptırıyorsunuz. Hakkınızı biliyor musunuz? Kaç saat direksiyon dersi almanız gerekiyor? Kaç saat teorik ders almanız gerekiyor? Bunu bilmiyorsunuz, araştırmıyorsunuz. Maalesef bunu kurslar size bildirmiyor. Bildiren kurslar da var. Ama maalesef size söylemiyor. Bakın elinizde telefonunuz var, bilgisayarınız var. Bilgisayara girin, bakın. Milli Eğitim Bakanlığı MTSK Motorlu Sürücü Kursları Yönetmeliği var. Yönetmeliği açın ve kaç saat ders almanız gerekiyor onu öğrenin. Mesela ben şuradan bulayım. Bakın tekrar söylüyorum. Milli Eğitim Bakanlığı Motorlu Sürücü Kursları Yönetmeliği. Madde 7. Madde 7. Ne diyor? A sınıfı sertifika için direksiyon saati 6 saat. B sınıfı 14 saat. D1 7 saat. 14 saat. Bunları ne yapıyoruz? Akan trafikte. Bakın. Akan trafikte ders vermeleri gerekir sürücü kurslarının. Bir de 6. 2. bölüm 6. bölümde ne diyor? İkinci fıkrada belirtilen süreler kadar eğitim verilmediğinin tespit edilmesi halinde dersi veren usta öğretici kurs hakkında işlem yapılır. Bakın arkadaşlar, hakkınızı bilmiyorsunuz. Kursa yazıldınız. Kursa yazıldıktan sonra sorun. Bana ders kaç saat vermen gerekiyor? Ben bunu anlatıyorum size, sürücü kursları bana tepki gösteriyor. Niye açıklıyorsun? Niye açıklamayayım arkadaşlar? O kadar para veriyorsunuz. Hakkınızı da bilin. Ben en son herhalde 7-8 ay önce bir video çekmiştim. Ve kursu da bıraktım. Şimdi hobi bahçemi yaptım. Böcekle çiçekle uğraşıyorum. Fakat videolarıma çok yorumlar geliyor. Cevap veriyorum. Hala cevap veriyorum. Ve özel çekim de yapacağım bundan sonra. Özel ders veriyorum. Sizin haklarınızı Belirtiyorum burada. B sınıfı için 14 saat ders vermek zorunda kurslar. Artı 2 saat. Bunu biliyor musunuz? 2 saatte akan trafikte gece dersi verilmesi gerekir. Bunu alan kursiyer var mı? Maalesef vermiyorlar. Bunu da sorun arkadaşlar. Siz ehliyet alıyorsunuz. Gece de araba kullanacaksınız. Maalesef size vermiyorlar. İstenildiği takdirde size 2 saat gece ders vermek zorunda kurslar. 14, 2 de gece dersi 16 saat kurs vermesi gerekir. Bir de teorik derslerimiz var. Teorik dersleri de trafik dersi 16 saat, ilk yardım dersi 8 saat, motor dersi 6 saat vermek zorunda. Bunu da söylemiyorlar. Hakkınızı bilin arkadaşlar. Bir de direksiyon dersi için hoca seçebilirsiniz. Hocadan memnun olmayabilirsiniz. Bazı hocalar çok yorum geliyor. Yorumların hepsine cevap veriyorum zaten videolarımda. Hocam o öğretmenimiz çok bağırıyor. Değiştir arkadaşım. Orası eğitimci. Size bağıramaz, çağıramaz. Size ders verecek. İsmi üzerinde eğitimci. Eğer hocanızdan memnun değilseniz kesinlikle hocanızı değiştirin. Veyahut da girdiğinizde bayan hoca istiyorsanız bayan hoca, erkek hoca istiyorsanız erkek hoca seçme hakkınız da var. Ama maalesef bunları size anlatmıyorlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa videolarıma yorum atabilirsiniz. İstediğiniz videoları bundan sonra neden kaza yaparız? Ehliyeti aldıktan sonra çok basit hatalardan dolayı kaza yapıyoruz. O kaza şeylerini, videolarını size çekeceğim ve maddelerini göstererek videolarıma devam edeceğim. Beni izlemeye devam edin. Teşekkür ederim.